Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yılan oyununu oynayacağız. Ve bu da iki bin yirmi beşin benim son videom arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, bugün biraz değişiklikler yaptım kanalımda. Mesela o adımı değiştirdim. Oyunların sırrı. E, profilimi falan değiştirdim. Neyse hemen uzatmadan başlıyoruz ve bundan sonra sadece Brawl Stars ya da Minecraft değil, e, başka oyunlar da oynayacağız arkadaşlar. Sadece işte yılan oyunu, Minecraft oyunu değil. Çoğu oyunu oynayacağız beraber sizlerle. En popüler olan oyunların hepsini oynayacağız. Bugünkü oyunumuz yılan oyunu. Bugün, bugün biliyorsunuz zaten bu oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben de oynarken size söyleyeyim. Şimdi burada, e, burada gördüğünüz gibi puanlar var ve biz bu puanları yiyerek büyüyoruz. Bakın zaten yukarıda da yüz on üç, yüz on dört, yüz on altı falan diye işte puanlar var arkadaşlar. Böyle değemiyorsun arkadaşlar. Hop değdiğin an hemen eleniyorsun arkadaşlar. Ama ucuca hemen gelince elenmiyorsun arkadaşlar. Tamamen temas edince eleniyorsun. Böyle bir oyun. Şurada da puan tablomuz var arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz hemen oyunumuza. Burası çok sıkıntılı. Burası çok Burası çok sıkıntılı. Aha vallahi siyah elendi. Siyahlı yılan elendi. Aha o beyaz da elenecek bak. İzle, izle. Aha dedim. Dedim size. Dedim size. Aha bak böyle hemen koşuşturan var ya, eleniyor. Hemen eleniyor. Hemen bak. Ama o geldi ya. Ama o geldi ya. Arkadaşlar bu reklam var ya. Ben unutmuşum. Neyse bunu da oynayak reklamda. Bakın ücretsiz oyun işte. Beraber oynarız. Ya geç ya. Hop geçtik. Evet. Dirilt. Bir şans. Bu şimdi oyunun, oyuna ilk kez başladığımız için o yüzden bize böyle verilen bir hak. Normalde reklam izlememiz gerekiyor. Zaten olsa bile izlemem. Çünkü arkadaşlar aha ilk ona girdim bu arada. onuncu sıraya düştüm. Hayır. Düşmeyeyim. dokuzda devam etseydim be. Dur. Şu kırmızıyla elenecek. Bak ben size söyleyeyim. Aa, eğer şu kırmızı. Aha o beni eletecek. Hop. Yer miyim ben? <gasps> Oy, tamam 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 tamam. Bak koş bak. Elenecek ki bu. Bak bu böyle hemen koşuyor. Bu elenir. Şu elenecek bak bu. Yeşil elenecek.
Hop. Gel. Hoppa. Biraz korkutmak gerekiyor aslında. Hop. Hadi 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 onu aldılar ya. Aha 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 dur. Bu sefer ben koşacağım. Ya şunlar, şu küçükler var ya, hiç şey yapmıyorum. Bir de küçükler ya zaten. Hani çok kimsenin umurunda olmuyor. Var ya, aha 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 aha. Alacağım alacağım. Aha bunu iyice sıkıştırdılar ha. Bunu iyice sıkıştırdılar. Hele ki benim yanıma geldiyse, benim zaten yanıma gelen her yılanda bir totem var, ne var? Hep eleniyor, bak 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 bak, gördün mü? Bak derken bile eleniyor. Bak. Aha gidiyordum vallahi, şu küçük. Şu küçük yılanlar hiç hoşuma gitmiyor ya. Küçük küçük boylarıyla geliyorlar, arayı araya kaynıyorlar. Baksanıza az kalsın eleniyordum. Uf, benim yılanım da şekil be. Üf, önümden çekil. Evet. Dimitri. Evet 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 evet. Geri döndü ya. Şurada o kırmızı lazerin olduğu yerde onu sıkıştıracaktım. Böylece eğlenecekti. Aha lan ben üçüncü sıraya da gelmişim ha. La ben buraya ne ara denk gelmişim. Daha ikinci sıraya geldim. Çünkü ikinci sıradaki gitti. Dur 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 dur. Benim acilen birinci sıraya gelmem gerekiyor. O yüzden bu Dimitri'yi öldürmem gerekiyor. Hoppa gel bakayım. Biraz oynayacağız ya. Beraber oynayalım. Gel bakalım hangi oyunu seversin? Aha dur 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 dur. Şimdi ben de burada başkan yardımcısıyım. Ben burada başkan yardımcısıyım. Bomboş ya bro, bomboş. Koca dünya. Aha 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 aha. Dur şuradan aradan bir saniye. Aha aha ben birinciyim. Lan Camura ne alaka? Ha ben birinciyim, ben birinciyim. Aha, aha bu bütün bunları almaya çalışıyorsan ha ben böyle olurum birinci. Hop ben birinci oldum be. Öf be şükür be. Hı. Böyle biraz bir büyüdüm, kaslandım be. Aha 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 bu sefer koşacağım lan. Hepsine koşacağım. Hepsine koşacağım. Ama koşanlar ölmüyor. Ben yavaş yavaş gidiyorum. Ben ölüyorum ya. O yüzden ben bu sefer koşacağım. Hı, tamam. Şimdi ben koşacağım ya, kesin ben öleceğim. Ha. Aha, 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 aha. Dur. Hadi be. Aha, dol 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 dol. Gel lan seni orada bir sıkıştırayım ben. Hı. Tamam be. Oh iki binlerde olduk en azından.
Neyse ben mi çekilin beyler ya, bir yolu açın. Bu ne ya? Sıkıştırmaya çalışıyorlar, gördün mü? Aha bak, hadi arkandakini yesen. Hı? Bana bulaşmayın. Rahat bırakın be beni. Koskoca yılanı bu hiç bırakmıyorlar yani sanki. Hmm. İkinci sıradaki de yavaş yavaş geliyor derken şu elendi, şu elendi. Bak şu da eğlenecek. Oy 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 oy. Bak bu da eğlenecek, bak bak. Şu var ya başımın üstündeki. Bu da eğlenecek bak. Şimdi ben onu eleteceğim. De o aradan sızdı ya. Aradan sızıyor. yüz kırk bin puan. Şu an biz çok azız. Yani bu puanı kırabilir miyiz? Dur. Evet. Aha, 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 aha. Bak aradan sızdı. Şimdi ben kapacağım. Derken bu ne oğlum? Ben oğlum, oğlum, bu ne oğlum? Gel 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 gel. Gel gel. Sen benim puanlarımı alırsın ha. Şimdi ben seni o araya sıkıştırmadım mı? Hah, gel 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 gel. Kaçma gel. Oo, hem de iki tane sıkıştırmışım. Şimdi o birazdan ölürse sen onu yersin artık. Yapacak bir şey yok çünkü. Elimizde bu kadar var. Hah, tamam ye sen şimdi, onu da alırım ben şimdi. Onun da hesabını soracağım. Hiç merak etme. Hoppala. Hoppala. Hop hadi. Hadi. Oha. Lan benim içimden geçti. Aha dur. Tamam. Tamam. Aha. Tamam. Şimdi gel bakalım. Aldığım puanların hepsinin hesabını sordum. Ben de bayağı... Aha. Oy. Şimdi ismi şu sarılıyı gördünüz. İsmini söylemek istemiyorum. Hmm. Şöyle biraz gidek de. Lan ben böyle yapınca para kazanıyorum. Bir dakika. Oh, yapamadım ya.
Koş, koşun hemen. Hemen koşun, onu yemen lazım. Şimdi ben de seni yiyeceğim. Aha, dur gitti o. Hmm, üçüncü sırasın sen ha. Tamam, tamam Eşref. Dikkat Eşref, dikkat Eşref, dikkat Eşref, dikkat Eşref. Aha, şimdi sen gittin. Şimdi sen gittin, o arada gitti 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 artık. Hop hop, dur, dikkatli. Hop hoppa. Hop hop hop. Hoppa. Tık. Eli of, buradan geçmesi çok yani benim elim bile şu an. Dur. Aha, vallahi gitti. Vallahi gitti. Vallahi billahi gitti. İnşallah bu şeye değmemiştir var ya. Vallahi işim bitti o zaman. Dön. Tamam. Hop. Seni de eledik be. O değil de ben beş bin oldum ha. Hoppa, aldım hepsini. Ben bayağı geliştim burada. Şimdi biraz yer değiştirelim yani. Hep aynı yerde de gelişme olmaz. Şimdi bütün yılanlar da bana geliyor. Aga beni bir salın be. O değil de. O değil de yılbaşına dakikalar kalmış. Aha. Aha. Gitti. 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 Gitti mi? Hayır, adamdaki şansa bak. O öyle bir ince yerden geçti ki yani. Bak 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 bak. Çok, çok tehlikeli. Oğlum böyle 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 böyle. Hop, böyle gidiyor. Lan kendi şey. Au. Lan ben onu kendi vücudum zannederek gittim ya. Hadi be, ama yine bayağı bir yaptık ya. Değil mi? Seni şöyle alalım. Kamerayı. Çok iyi gittik ama bu arada. Ya arkadaşlar. Bunların hiçbir reklam değildi bu arada. Vallahi rekorum bayağı var ya. Dirilsem iyi olur. Aha. Şimdi dur lan, bu ne alaka, biz birinciydik, bu ne ara geldi? En iyi üç yüz. O kadar gelişmiş miyim?
Neyse. Bak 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 bak, bitmiyor, gördün mü? Bak ben buradan bitmiyor. Bitmiyor, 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 bitmiyor. Daha devam ediyor. Hop. Tamam, gitti gitti. Yavaş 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 yavaş. Tamam. Hayır. Bu sefer aynı hata yapmayacağım. Gözlerimi dört açacağım. Bob Burger diye birisi iki bin puan. Ben beş bin puan. beş bin puanım. Şu an oyunun en iyisi benim. Yani şu anki oyunun. Aha, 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 aha. Aha gidiyordum, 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 gidiyordum. Aha, aldım, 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 aldım. Bunları bana salan altı bin oldum. Çünkü bak koşma, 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 koşma. Gelmeyin öyle hızlı hızlı bak. Şimdi yani size yazık. Oo, var ya, buraya cesaret ediyor gelmeye. Bak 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 ya. Değmedi mi? Bak ben şimdi oradan gitsem var ya, net elenirim. Kuyruğunu çek şuradan. Hı? Oh be. O dede Bob Burger bayağı hızlı geliyor. Bob Burger ne yapmışsın be? Şimdi Bob Burger'i bulmak lazım. Nereden bulacağım? E Bob Burger beni bulsun. Ben niye onu buluyorum? Neyse bu buralarda bir yerlerdedir. Taktik var. Hep kralın yanına geliyor. Bu Bob Burger. Bak. Dedim. Ben ta şuralara kadar gidecektim. Aha bak Bob Burger burada. Bu elenirse hepsini bir yesem dokuz bini netlerim. Ama içinde birkaç tane de olsa bir sekiz bini netlerim.
Hop. Bob Burger. Hop. Sen yokken biz vardık Bob Burger. Hop. Burger seninle öyle bitirmeyeceğiz. Hoppa. Aslanım. Seni bayağı bir zorlayacağım. Bob Burger'i bayağı bir zorlayacağım. Hop. Zorlayacağım. Bakalım. Şu an herkes girdi. Bak oradan giren var. Buradan giren var. Ama herkes eleniyor. Bir tek bu Bob Burger yok şey. Elenmiyor bak. Aha aha aha. Oo. Oy, gördünüz mü? Hop. Yani yok. Kararlı. Aha, ben gittim. Bob Burger kadar yapamam derken yedi bin sekiz bin netler değil mi? Oh, oh. Bob Burger gitti. Bob Burger, Bob Burger. E, herkesin bir sonu var Bob Burger'cim. Hop, senin de aynen öyle. Ha. Aa, aha, aha, tamam. Ve puanımı aldım. Şimdi bu benim için çok üzücü. Aha lan. Hadi gel, buna gel, buna gel, buna gel. Hoppa, buna gel hadi. Hı. Hadi git. Hı. Bob Burger'imin hesabını aldım. Hı. Oho, Bob Burger'im ta buraya kadar ulaşıyor. Ne kadar da maşallahı var. Uf. On bin netledim burada. Şurayla on bin netledim. Ya şu. Hı. Onunla da netledim. Hoppa, şurayı kapattım. Şunu da alsam on bin netledim. Hop. Şu an bu oyunun rekorunu kırmaktayım. Hı hı. Şöyle tuzak hop. Tuzak ya kardeşim, eğleneceksin zaten yani. Orada durmanın bir anlamı yok. Ya git elen. Hoppa. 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 Hayır.
Pozisyona bak, on binde oldum. on bin netledim dedim. Bununla on bin oldum lan. Yok, çok korktum. Ha, orada da var. Orada da var. Bu da geldi. Ha. Tamam. Hı. Şimdi bunları da aldım. on bir bin yaptım. Hı. Tamam. Şimdi buradan nasıl gideceğim? Önümde bir sürü küçük engel var. Kalkmaya kalkışıyorum. Önüme bir sürü küçük yılanlar geliyor. Aha, aha, aha. Tamam. Gerçekten çok iyi rekor. Ama benim için rekor. Evet. Aldım, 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 aldım. Evet, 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 evet. Bu arada yılbaşına yakın bitireceğim yani. otuz beşe kadar ne kadar gelebiliyorsam o kadar. on üç bin oldum. Hı hı. Bu arada buna devam edeyim mi yılan oyununa? Nasıl?
Ya da on dört bin olayım, kapatayım. Şunu alırsam herhalde. Heh. Şunu aldım. Herhalde bir de bunu alırsam tamam gibi. Aha, şunu aldım. Bunu da alayım dedim. Ve şimdi küçük bir kişiye eğleneceğim. Şimdi sana eğleneceğim ve videomuzu burada bitiriyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.